Hepiniz beni dinleyin. Prenses gerçekten çok zarif ve güzel bir kız olacak. Nedenini açıklayamayacağım. Sadece susarım. Bu kadın Adnan'ın peşinde. Yoksa sen razı mısın? <laughs> Hadi canım, ne kadar utanç verici. Beni tiyatro ve dizilerde defalarca izlediniz. Ve izlediğiniz bambaşka filmlerde bu ses o ses mi dediniz. Kravat büyük annemden bir armağan. <laughs> Mesele değil mi? Bu bir soygun. Bana üvey anne deme, hanımefendi de. Şirketi sizin almanıza sevindim. Beni Nebahat Çehre'nin sesi olarak da duydunuz. Geçmiş olsun Hürrem, nasıl oldun? Elif gizli kapaklı işler çeviriyormuş da haberim yok. Angelina Jolie. Prensesi sonsuz uykusundan tek bir şey uyandırabilir. Emma Thompson. Hiç tanımadığım birinin bana adımla hitap etmesi beni rahatsız eder. Juliette Binoche. Sen manyak değilsin. Yani öylesin ama o kadar da değil.
Ya.
Julia Roberts başta olmak üzere Hollywood filmlerinin birçoğunda bambaşka karakterlerin sesi olarak çıktım karşınıza. Prensi getirebilir misiniz? Herkes başka yerlerden gelmiş. O gelmiş geçmiş en büyük suikastçilerden biriydi. Onu öldüren adam şu anda arkamda. İşte sesini çok iyi bildiğiniz ama o ses kimdi dediğiniz o seslerden biri de benim. Ben Gülen Karaman.
Ben mikrofon başında, karşımdaki monitörde bambaşka duyguları yaşayan aktrislere sesimi veriyorum yıllardır. Ben Julia Roberts. Benim dersimde işte bunu öğreneceksiniz, önem. Sandra Bullock.
Konuş benimle, bir şey söyle, ne istersen umurumda değil.
Charlize Theron. Tekrar görüştüğümüze sevindim. Catherine Zeta-Jones.
Ne demek istediğimi biliyorsun. Yaşamak.
Demi Moore.
Kim olduğunu biliyorum.
Nicole Kidman.
Ben Amerikalıyım.
Meg Ryan ve daha sayısız aktristin sesinde ulaştım kulaklarınıza. Bu kadar sık duymanıza rağmen çoğunuzun kime ait olduğunu bilmediğiniz o ses benim. Ben Berna Başer.